İstanbul'un fethini gören Üsküdar. Üsküdar bir ulu rüyayı görenler şehri. Seni gıptayla hatırlar vatanın her şehri. Hepsi der, hangi şehir görmüş onun gördüğünü? Bizim İstanbul'u fethettiğimiz mutlu günü. elli üç gün ne mehabeti temaşaydı o. Sanki halkın uyanık gördüğü rüyaydı o. Şimdi beş yüz sene geçmiş o büyük hatıradan. elli üç günde o hengame görülmüş buradan. Canlanır levhası hala beşer ettikçe hayal. O zaman ortada her saniye gerçek bir hal. Gürlemiş Topkapı'dan bir yeni şiddetle daha. Şanlı namıyla büyük top denilen ejderha. Sarf edilmiş nice kol kuvveti gündüz ve gece. Karadan sevk edilen yüz gemi geçmiş Haliç'e. Son günün cengini olurken ne şafakmış o şafak. Üsküdar gözleri dolmuş tepelerden bakarak görmüş İstanbul'a yüz bin meleğin uçtuğunu. Saklamış durmuş asırlarca hayalinde bunu.